Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bugün günlerden otuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba. Güzel bir bahar sabahı. Ee, baharın serinliğini, sabah serinliğini iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Bugün e, sizlerle birlikte bahçemde e, zeytin aşısı nasıl yapılır onu birlikte yapacağız. E, burada bir zeytin ağacım var benim. Evet, e, yaklaşık on iki on üç yaşında bir zeytin ağacı. Edremit cinsi bir cinsi zeytin ağacı. E, bu bölgelerde Edremit cinsi zeytin ağaçları çok e, verim elde edemiyor. Yani çok iyi bir sonuç alamadık. Gemlik cinsi zeytin ağaçları daha uyum sağlıyor. E, coğrafi konum anladığım kadarıyla bizim bu bölgelerde böyle. E, çok fazla verim de vermiyor. Her ne kadar çok çiçek üzerinde görünse dahi o çiçekleri döküyor ve ağaçlar yapraklarını çok çabuk dökülüyor. Zayıf ağaç, e, soğuğa karşı çok zayıf. E, soğuktan çok etkileniyor ama Gemlik cinsi zeytin ağacı sofralık bu bölgede daha faydalı. O yüzden e, sizlerle birlikte bugün zeytin aşısı nasıl yapılır? Babamdan öğrendiğim kadarıyla bahçemdeki bütün zeytin aşılarını da ben kendim yaptım bu arada. E, onu yapacağım. Öncelikle yapmamız gereken doğru bir kalem, doğru bir göz nasıl alınır e, onu göstermek istiyorum. Bakın bu elimdeki kalem e, Gemlik cinsi bir kalem e, ve yaprakları var. E, genç, diri ve kör olmaması lazım gözlerin. Öncelikle şuradan güzel bir göz alacağım. Yapraklarını itina ile çıkartıyorum, göze de zarar vermeden. Evet, şunu da yapalım. Bunlar çok önemli. E, zeytin aşısında en önemli etkenlerden bir tanesi kör göz almamanız gerekiyor. Ben de bunu dikkat ediyorum. Babam böyle söyledi. Ben babamdan görmüştüm bunu. Bakın şöyle diplerinde küçük küçük şeyler var. Filizler. E, bunlar filiz verecek. E, kör olmayan göz anlamına geliyor. Evet, şuradan bir göz çıkaralım. İtina ile, fazla kaleme de zarar vermeden. Evet. Şunu da şöyle işaretleyelim. Evet. Hemen şurada arkadaşlar küçük bir çentik attım. Bunu ağaca yerleştirirken bu gözü e, karıştırmamak için, yani doğru tarafın yukarıya gelmesi lazım. Aksi takdirde ağaç aşağı doğru büyür. Şöyle güzelce bir itina ile gözümüzü çıkaralım. Evet. Bakın şurada özellikle şuna, şunu kalem öncelikle bir yere koyayım. Öncelikle şurada üç tane göz vurmaya çalıştım. Bazen bunu dört de yapabiliyoruz. Şimdi buradaki ağacın dalına koyacağım bunu. Bakın.